Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Geçen videomuzu izleyenler biliyordur ve izlemeyenler de zaten fark etmiştir. Ben saçlarımı boyattım ve o kadar memnunum ki hala böyle kamerada kendimi görünce hayranlıkla saçlarıma bakasım geliyor. Çünkü geçişler o kadar yumuşak yapılmış ki arkadaşlar, baksanıza ne güzel. <laughs> Neyse, bugün ne yapıyoruz? Bugün kayınvalidem bana gelecek. Bugün kayınvalidem ve ben yalnız bir gün geçireceğiz. Görümcem gelecek mi bilmiyorum. Normalde bu saatlerde görümcem de evde olması lazım. Artık gelince hep beraber göreceğiz. Kayınvalidem de saçlarını boyatmak istiyordu ve kuaförler açıldı biliyorsunuz. Geçen videomda da dediğim gibi açıldı. Ayın birinden itibaren her yer açılmaya başladı yine yavaş yavaş. Ve kayınvalidem de dip boyası istiyordu. Ben de dedim ki boş boşuna niye kuaföre gideceksin? Gerçekten dip boyasında hiçbir şey yok. Ben kendi annemin diplerini de hep, hatta saçlarını da hep ben boyuyorum. Boş boşuna şimdi kuaföre gidip orada para harcama. Ben sana dip boyası atarım. Ve ben gördüğünüz gibi hazırlandım, evlerimi toparladım, Hakan'ı işe <laughs> gönderdim ve şimdi kayınvalidemi bekliyorum. Nala, bak kim geldi? Babaanne geldi bak. <laughs>
İlkay.
Karşılamayacaksın mı babaannemi? <laughs>
Kedi babaannesi mi yapıyorsunuz beni? Allah! Ben sevmiyorum, o beni sevmiyor. Ben onun babaannesi falan değilim. Git.
Ay. Aşkım benim bu, aşkım aşkım. Hı. Ne oldu? Bak yine mızmızlanmaya başladı seni görünce. <laughs>
Baksana böyle değdirmeyeyim bile. Ay okşayayım, bir kere okşayayım. Gördün mü reaksiyonu?
Neyse Aynur Hanım, ne içersiniz? Çay, kahve ne ikram edeyim?
Allah size de böyle.
<laughs> Kuaförlerde soruyorlar ya hep.
Evet, cappuccino yap hemen. Cappuccino.
Şimdi kahveniz hazır.
Evet.
<laughs> Bakalım boyaya. Bunlar annem bu sıra hep doğal takılıyor arkadaşlar.
Boyamız da hazır. Herhalde. Her şeyin doğal.
Bu arada bana yine doğal temizlik ürünleri getirmiş Bio Belinda'nın.
Doğal.
Bu pas kireç temizleyici.
Pas kireç yok mu senin?
Aynen bende yoktu.
Aynen.
Bir de oda kokusu getirmiş sağ olsun.
Evet.
Onu sonra deneyeceğiz. Şimdi doğal kozmetik saç boyası.
Şu kameranı kapat da biz de çekek yani.
<laughs>
Allah Allah. Bize sıra gelmiyor artık. İnşallah renk.
Görümcemi beklerken sürpriz misafirimiz geldi. Yengem, yeğenim ve annem. Ben diyordum belki Mile'yi de getirirsin ama. Şimdi herkesin kahvesi hazır arkadaşlar. Yengeme ve anneme de kahve yaptım. Onlar şu an <laughs> dışarıdalar. Ben de şimdi kayınvalidem için boyayı hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, boyayı hazırladık. Kayınvalidemi böyle hem kayınvalidemi hem kendimi böyle çöp torbalarının içine serdim. <laughs> Başlayalım.
Bu benim kameram mı kız?
Evet.
Kontrol et.
Senin, evet, seninki olması lazım.
Kontrol.
<laughs>
Şimdi bakalım kaç dakika duruyormuş?
Bilmiyorum, okuyamadım, çözemedim herhalde. Bir yarım saat bekletelim biz.
Bir bekletelim kız, kara olayım çıkayım böyle.
<laughs>
Olur tabii ki bekletelim. Ben deneme tahtasıyım zaten, kaynanalar böyle olur. <laughs> Bugün gelin kaynana bahsettik, başka hiçbir şey bahsetmedik. Neyse bakalım.
Yazmıyor vallahi, bulamadım.
Aman bakarız ya. Değil mi?
Kahvemle daha dokunamadım. Baksana soğudu.
Kahvesini çekiyor, kahvesini çekiyor bak bak.
<laughs> İş kadınına bakın. Telefon elinden düşmüyor.
İlkay, şimdi iş kadını dedim ya. Ben şimdi kendi kameramla konuşuyorum, senin kameranla mı konuşuyorum?
İkisi de.
Dur iki de.
<laughs> Biri burada, biri de burada.
Arkadaşlar. Gelin benimle çalışın. Gelin benimle çalışın.
<laughs> Kaşla göz arası yengeme ve anneme de <laughs> BioBelinda ürünleri sattı.
Belinda. Ya sipariş verdi.
<laughs>
Ben onu zaten benim vlogumda da söyleyeceğim de. Sen benim kamerayı bir kapat. Bir zahmet. <laughs> Buradan İlkay'ın kanalından anlatayım arkadaşlar. BioBelinda'da çalışmak istiyorsanız, evinizden çalışmak istiyorsanız, doğal ürünlerle Türkiye malı, Türkiye'mizi desteklemek istiyorsanız 34 ülkede satış yapıyor BioBelinda. Ben 1,5 yıldır kullanıyorum. Daha 1,5 ay mı oldu İlkay?
Aha, aşağı yukarı.
Satışına daha 1,5 ay başladım işine. Önceden böyle gösteriyordum ama hiçbir şey yapmıyordum. Ama çok harika bir iş. Benimle çalışmak istiyorsanız yorumlara yazın veya Instagram'dan dönün, İlkay size yazar. Benimle çalışın. Çok güzel iş yapacaksınız. Kendi kanalımda da söyleyeceğim daha. Çok konuşmayayım hadi.
<laughs> Şimdi gördüğünüz gibi saçı boyadık, yıkadık. Biraz kurumasını aslında şimdi direkt fön çekip extensions'lere de bakalım buradan.
Evet. Direkt fön çekip extensions'lere takacağız.
Bakalım extensions'ler nasıl olacak.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten yani ben yaptım diye demiyorum.
Yaptın mı kız?
Valla acayip güzel oldu.
Ama ben telefonla uğraşırken halletmiş. Ay.
Hiç belli olmuyor. Şimdi şuraya bir tane taktım, kestim.
Ay.
Buraya bir tane, şuraya bir tane. Bu üst tarafa üçlü taktım.
Sevindirik oldu.
Alta da zaten üstün uzun şeyi taktım. Hiç belli olmuyor. Var ya sanki kendi saçılmış gibi duruyor.
Değil mi?
Wow. Ay ne güzel oldu. Valla kuaför olacakmışmışım. <laughs> Valla çok güzel oldu.
Bizim aileden kuaför çıktı.
<laughs> Kalk bir de keşke önce sonra resim çekseydik.
Bizim aileden kuaför çıktı en sonunda. Evet. İlkay bir de sen kesim öğren. Tamam. Böyle ştireyle yapmasını öğren.
<laughs>
Kuaföre gitmemiz. Güzel oldu mu kız?
Aa, çok güzel oldu.
Cidden mi? Ben şu an kendimi göremiyorum ya.
<laughs> Git aynaya bir bak.
Meraktan çatlayacağım şimdi. Ay ne güzel oldu. Ay.
<laughs>
Çok sevecili. Biz gelin kaynana böyle süslü püslü olmasını pek seviyoruz. Biz pek süslüyüz yani. Kendime göre de gelin bulmuşum böyle.
Değil mi?
Süslü. <laughs> Düşün, gelinin pasaklı olsaydı, ben süslü olsaydım millet neler derdi bize. Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar kayınvalidem biraz önce gitti ve gitmeden önce bu bana getirdiği Pas Kreç ilacını denedik. Şok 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 <laughs> gerçekten. Bana nasıl uygulandığını gösterdi az önce. Diş fırçasıyla hemen fayansların arasını temizledik. Şok. Ben yine şok.
Pislik resmen kendiliğinden çözülüyor. Ama biraz sonra size tekrar göstereceğim. Şimdi biraz ara veriyorum. Arkadaşım gelecek. O gittikten sonra tekrar bu ilacın nasıl uygulandığını size göstereceğim ve kirin gerçekten kendiliğinden nasıl aktığını da göreceksiniz. Evet arkadaşlar, benim arkadaşım gitti. Biraz geç oldu ama yine de temizliğimizi yapacağız. Size bunları muhakkak göstermek istiyorum. Önce bir size ilaçları göstermek istiyorum. Bir önceki videolarda göstermiştim ama aramıza yeni katılanlar varsa eğer tekrar göstermek istiyorum. Benim kayınvalidem bana geçenlerde BioBelinda'nın bu ürünlerini getirdi. Bu mineralli krem, bu yağ kir, bu WC banyo, fırın yanmış, genel temizlik, bu da ultra konsantre çamaşır beyazlatıcı. Pas kireçi yeni getirdi. Bunların ikisini yeni getirdi. Bu oda parfümü ama aynı zamanda halıda veya koltukta leke falan olunca onları da çıkarıyormuş. Yani hem oda parfümü hem aynı anda leke çıkarıcı. Bunları yeni getirdi. Diğerlerini geçenlerde getirmişti ve benim şimdiye kadar <laughs> favorim. Gerçi aslında hepsini kullandım. Bir bu ultra konsantre çamaşır beyazlatıcıyı kullanmadım. Bu da ama çok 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 iyiymiş. Kayınvalidem bunu çok tavsiye ediyor. Hakan'ın birkaç tane tişörtü var. Onlarda bir lekeler var. Hiçbir şey de çıkaramadım. Bakalım bununla çıkacak mı? Ama onu artık başka bir gün deneyip size gösteririm. Yani bundan hariç aslında her şeyi kullandım. Mineralli krem de bomba gibi. Ama dediğim gibi benim favorim, çünkü gerçekten ağzım açık kaldı, bu fırın yanmış yağ temizleyici. Gerçekten bir mucize. Aynı bu pas kireç ilacı gibi pislik resmen kendiliğinden sökülüyor. Yok böyle bir şey. O yüzden arkadaşlar hiçbir şey almak istemiyorsanız ne olur en azından bunu alın. Şimdi bunları dediğim gibi biliyorum ve sizlere de şimdi göstermek istiyorum. Yani bunu da getirdikten sonra artık benim favori ilaçlarım <laughs> bunların ikisi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben maske takacağım. Çünkü biraz ağır kokuyor. Yani sirke gibi kokuyor. Ve bu duş kabini olduğu için burası kapalı alan gibi oluyor. Temiz hava gelmiyor. Resmen kokunun içinde boğuluyorum. O yüzden önlem olarak maske taktım. Ve bu ilaç konsantre arkadaşlar. Yani çok güçlü. O yüzden maske takmanızı tavsiye ederim. Bundan şimdi birazcık döküyorum. Ondan sonra diş fırçasına fayansların arasını temizleyeceğim. Ve pisliğin saniye sürmeden nasıl aktığını şimdi hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şunu şuradan kaldırayım. Buradaki pisliği, pası, kireci görüyor musunuz? Gerçekten her şeyi çıkarmaya denedim ama bir türlü çıkaramadım. Ve şimdi size bu mucizeyi gösteriyorum arkadaşlar.
Diş fırçasını şimdi hafif şöyle fayansların arasına giriyorum ve hiç bastırmadan arkadaşlar gerçekten sırf böyle üzerine sürüyorum. Pislik kendiliğinden nasıl akıveriyor. Hiç bastırmadan, fazla yorulmadan sırf böyle arasına sürüyorum. Gerçekten bir mucize. Şimdi arkadaşlar bakın buraya her tarafı uyguladım ve kir resmen akıyor. Biliyorum kendimi tekrarlıyorum arkadaşlar ama yani ben böyle bir ilaç da ömrümde görmedim. <laughs> Resmen gaza geldim arkadaşlar. Şimdi başlamışken şuraları da yapayım dedim. Çünkü biz burada sürekli diş fırçaladığımız için buralar ıslanıyor tabii ve kireçleniyor. Burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi bütün pislik aktı. Vallahi çok güzel bir ilaç arkadaşlar. Arkadaşlar sayenizde banyom pırıl pırıl oldu. 2 dakikada <laughs> size göstereceğim diye gaza geldim. Tüm fayansları temizledim akşam akşam. Ama tabii sırf banyoda bitmiyor. Şimdi mutfaktayım ve aynı şekilde mutfakta da kullanabilirsiniz. Mesela bakın bende buralar çok kireçleniyor ve çok zor çıkarıyorum normal ilaçlarla. Bir de bununla deneyelim. Vallahi çıktı. Ondan sonra şuraları temizleyelim. <laughs> Vallahi size göstereceğim diye ilaçları. Bakın bu da mis gibi oldu. Gerçekten saniye sürmüyor, direkt kiri çözülüyor. Temizlik dediğin budur. Ne o öyle saatlerce ovala ovala ovala, ondan sonra yine de çıkmıyor pislik. Ellerimiz, tırnaklarımız, her şey mahvoluyor. Böyle bakın saniye sürmüyor, pırıl pırıl oluyor her yer. Dediğim gibi arkadaşlar, yani gerçekten reklam olsun diye demiyorum ama ilaçları kendiniz gördünüz. Temizlik dediğiniz kolay olması lazım. Yani en azından benim için. Ve bu iki ilaç favorilerim. Biri paskireç, diğeri de fırın, yağ fırın ilacı. Temizliğimi hakikaten kolaylaştırıyorlar. O yüzden sizlere de tavsiye ederim. En azından bunların ikisini deneyin derim. Muhakkak deneyin. Deneye deneye zaten ilaçları sevip eminim devamını da alacaksınız. Benden ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.